Geçmişte yaşarsan üzüntü hissedersin, gelecekte yaşarsan kaygın artar sözünü muhtemelen duymuşsunuzdur bu konulara ilgi duyuyorsanız. Peki bu neden böyle? Çünkü geçmiş geçmiştir. Artık onu geri getiremeyiz ve yaşadığımız her an birbirinden farklıdır. Yani birbirinin aynı olan iki tane an yok hayatımızda. Ve eğer geçmişte yaşadığımız anlar çok hoşumuza gittiyse ve şu an aynı anları yaşayamıyorsak acı çekiyor olabiliriz. O anları, o durumları kaybettiğimizi düşünürüz. Oysa ki aslında o anları da biz yaşadık ve bir şey kaybetmedik ki. Onlar da bizim anılarımız. Sadece geçti. Şu an veya bundan sonraki anların da kendine özgü güzellikleri vardır. Biz hep o geçmişteki anın özlemiyle şu anın güzelliklerini hissedemiyoruz, kaçırıyoruz. Veya tam tersi olabilir. Geçmişte yaşanan bir acıyı ısrarlı bir şekilde düşünüyor ve acı çekiyor olabiliriz. Şu anda acı çekiyoruz, geçmişte olmuş olan bir şey için. Sürekli geleceği düşünürsek de endişe hissediyoruz. Çünkü biz ne kadar da planlasak geleceğimizin nasıl olacağı tam olarak belli değildir.